Yok saydınız yasa ile kanunu, erittiniz kutupların donunu, getirdiniz dünyanızın sonunu, çevremizi kirlettiniz zalimler. Karış karış bitirdiniz doğayı, zehirlediniz bu evreni uzayı, söndürdünüz on binlerce yuvayı, çevremizi kirlettiniz zalimler. Dünya bizim servetimiz, varımız. Var mı başka sığınacak yerimiz? Ne olur acep dediniz mi sonumuz? Çevremizi kirlettiniz zalimler. Çevre kirliliği arttıkça arttı. Hastalıklar, facialar yarattı. Sorumsuzluk dünyamızı kararttı. Çevremizi kirlettiniz zalimler. Ozon tabakası şimdi hasarlı. Bu evrende kalmaz artık bu canlı. Duyarlı olalım biraz duyarlı. Çevremizi kirlettiniz zalimler. Adnan Yetimi'ye kulak ver dinle. Bindiğiniz gemi batacak anla. Vicdanınız var ise dost ile çevrenle. Çevremizi kirlettiniz zalimler. Çevremizi kirlettiniz zalimler. Kendilerine teşekkür ederim. Sürekli bizi destekliyor, şiirlerini gönderiyor. Evet, benim sıradaki türküm gelsin efendim rejiden.